Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün Stardoll'da bir ilk ben yapacağım herhalde benim e, videolardan falan baktığım kadarıyla. E, arkadaşlar bugün tek renk challenge yapacağız sizlerle beraber. Yani full her şeyimiz pembe olacak, odalar pembe olacak, kıyafetlerim pembe olacak, makyajım herhalde pembe olacak yapabildiğim kadar. E, istiyorsanız hemen başlayalım. Öncelikle giysilere gideceğim. Evet, öncelikle bir arkadaşımızı göstermek istiyorum. E, Bilge beş bin beş yüz elli beş herhalde öyle okunuyor değil mi? Evet. Şöyle bize bir şiir yazmış. <laughs> Evet, kendisini de buradan böyle gösterelim. Kocaman öpücüklerle kapatıyorum. Evet arkadaşlar, bugün her şeyi pembe yapacağız. Her şeyi ama. Şöyle başlayalım. İlk, evet zaten pembeler burada duruyormuş. Oha, kim durdurdu acaba? Ayakkabılardan ilk önce pembe bulalım. Pembe, pembe, pembe. Bulamazsak mecbur diğerini giydireceğiz. Olmazsa alacağız. Evet. Alıp gelelim. Aynen. Mağazaya gidelim. Alıp gelelim pembe ayakkabı. Ay neler giymişim. Şunu çok beğendim yalnız. Şu şapkayı falan. Pembe ayakkabı alıp geliyoruz. Tabii nereden alıyoruz? Bit pazarından alacağız. Bit pazarı. Neredeydi onlar şu on beş liralık terlikler? Şu sonlardan mı? Sonlardan başlayalım o zaman. Evet, pembe. Pembe bu. Aynen pembe. Ben bunu yeşil diye gördüm de o yüzden sordum. Evet, bunu aldım. Şimdi eve gidiyorum. Evet, pembe ayakkabımızı da aldım. Gördüğünüz üzere. Şunu şu köşeye alalım. Pembe ayakkabımızı aldım. Evet, şimdi pembe elbisemizi alalım şuradan. Pembe çorap. Cidden benim de <laughs> kıyafetlerimde pembe çıkması ilginç. Evet. Ayakkabı ben aldım değil mi? Aynen almışım. Bakalım başka pembe şeyler var mı? Şöyle bir göz gezdiriyoruz. Aslında pembe altım yok işte. Vardı da ben bilmiyorumdur. Bu mor. Arkadaşlar daha çok böyle challenge'ların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, e, yorumların altına yazmanız, yazmanız gerekir. Ya da ziyaretçi defterime yazabilirsiniz. İşte en çok hangisi gelirse ben de o renkte bir, e, yarış, challenge yapacağım. Yani yeşil geldi diyelim. Yeşille ilgili yapacağım. Benim pembe başka bir şeyim yok. Tamam. Bunları giyelim. Tamam, giyiyoruz. Külotlu çorapların en uyuz olduğum şey giyilmemesi. Sen de geç şuraya. Şunu şöyle giy. Yalnız güzel durdu. Tatlı durdu yani kısacası.
Şu pembe değil bence ya. Pembeden her şey her şey benziyor. Bir Aleyna atasözü der ki pembeden her şey her şeye benziyor. Evet. Böyle bir de elimize bir bebek alalım. Ben burada hazırda bekletmiştim. Pembe. Yani. Elimize bir bebek. Bir toka. Şeye benziyor, romanlara benzedi. Küçük bir balon. Tamam. Tam bir roman olduk. <laughs> Kürt kızı romanı. Evet. Ee, şimdi odamı pembe. Bak az kala unutuyordum Ecrin. Odamı pembe yapıyorum. Ay çok tatlı oldum. Evet, diğer odalarımı da aynı şekilde yapalım. Hepsi pembe olacak artık. Burayı, burayı ellemiyorum. Burası benim doğum günü yerimde. Buradaki zaten her şey pembe. Bir odayı pembe yapacağız. Ben bunları artık... Aa nerede lan? Buradaki renkler yok ha. Pembe yapalım. Bitti. Burası zaten pembe. <laughs> Ben, aa burayı ben hatırladım şimdi. Unutmuştum. Videolarımın kamera arkasında zaten hep bunlar var. Evet, şimdi partilere gidelim bu halimizle. Doğru. <laughs> Güzellik salonunu unuttuk. Ama benim burada pembe yapabileceğim hiçbir şey yok ki. Açılırsa. Hani pembe. Oğlum pembe saç da yok. Aa tamam. Ama şurada mor. Kırmızımsı pembesi. Şuradan dudak rujumuzu alalım. Ben genelde param olduğu zaman şuradaki rujları falan deniyorum. Bence oldu bu. Şu mu olsun? Evet. Bu. Tamam. Çok güzel durdu. Göz rengi de pembe yok mu? Ela yok. Benim gözlerim ela. Bunun neresi pembeye benziyor ya? Seni gidi kör. Bilmeden görev yaptık. Evet, şimdi şey ziyaret edelim. Partileri ziyaret edelim. Pembe parti. Pembe parti ne arasın lan burada? Yenileyelim. Kersitti ters. Ne? Bu oda dolu, lütfen daha sonra tekrar dene. Daha sonra tekrar dene. Okuyuşa bak. Bartu. Bartu Bey. <laughs> Bu arada benim gülüşlerimi yargılayanlar var. Oha. Bu benim fake hesabımın taklitçisi.
Salak gibi burada duracağım. Ne habersiniz? Bilen var mı? Neyi biliyorsun? Arkadaşlar görevde iki yeni katlı saç da yapıyor. Ne ne? Ya reklam yapma. Çok şey yapıyorlar ya. Reklam yapıyorlar. Yesiz yazalım. Oğlum elini çek. <laughs> Yanlış yazıyor. Ekran klavyesinden nefret ediyorum. Önümde ne var? Ben bunu yazmasam olmaz. Evet, yazmasam olmaz demiştim, yazdım. Çünkü çok gıcığıma geldi. Böyle partilerde de önüme geçince. Aa, yalana bak. Bir saniye. Ben hiçbir zaman haksızlığa kalmayacak bir kızım. Hepinizin. Değildin ya. Değildi. Değildi. Ben burada kavga yaparım. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı yazalım hemen buraya da. Abone olmayı da kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.